Efendim, Muş'ta bir Sultan Yavuz Selim'in yaptırdığı bir çeşmenin üzerinde bulunduğu iddia edilen işte Kürt'e fırsat verme ya Rab şeklindeki Yavuz'a mal edilen şiirin hikayesi ahlaksızca uydurulmuş bir palavradır. Böyle bir kitabı yoktur. Bir, şiir, işte Dehre Sultan olması şiir, 16. yüzyıl Türkçesiyle uzaktan yakından alakalı değildir. Eğer ismini mesela Sayın Tolga İnan, ismini verdiğiniz gazeteci hakikaten buna inanıp da yazdıysa, ki tahmin etmiyorum, o da bir şehir efsanesi olabilir, bilmem kim yazmıştı diye, hiç tahmin etmiyorum. Ama hakikaten yazdıysa onun bunca senelik gazeteciliğinin içerisine, yani babamdan büyük neredeyse, yani ama böyle bir şiir yoktur.
Böyle bir çeşme yoktur.
Böyle bir çeşme yoktur.
Böyle bir bilginin olduğu kaynak yoktur.
Hiçbir şey yoktur. Bir ahlaksız uydurmuştur. Böyle dolaşıp duruyor işte.
Ya şeyi de söyleyelim. Bunun kaynağı olarak Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin Zuhuri Danışman sadeleştirmesi kaynak olarak gösteriliyor. Ben özellikle gittim.
Yok.
Biliyordum olmadığını ama buna rağmen gittim.
Yok. Yok. Ben de baktım.
Evliya Çelebi'nin Zuhuri Danışman sadeleştirmesi metnine de baktık. Orada da böyle bir bilgi yok. Çünkü Evliya Çelebi'de orijinalinde böyle bir bilgi yok zaten. Fakat Zuhuri Danışman'a atfen yapılıyordu.
Yok efendim.
Zuhuri Danışman'ın o sayfasında yok. Onu bir dahaki program getiririz, olmasa gösteririz de o sayfayı da.
Ve
Ve burada affedersin şunu söyleyelim. Kürtler o dönemde Yavuz Sultan Selim'in en sadık müttefikidir.
evet.
Şah İsmail'e karşı. Yani birlikte hareket ediyorlar.
Yok yani. Kim uyduruyor, kim şey yapıyor yani.
Ama bak her hafta birkaç tane bana mail geliyor böyle.
Bunu bana her gün geliyor ya.
Yani ve hatta birisi de
Yani söylemeyeyim dedim, yani şey yapmayayım dedim.
inanıyorlar ama.
Çünkü ciddiye almak istemedim. Abuk subuk bir şey kardeşim. Vezni yok. Şiirde vezin yok. O dönem Türkçesi değil. Ki böyle bir şiirin olması imkansızdır. Böyle bir çeşme yok. Eşeğin biri uydurmuş. Elin eline dolaşıyor. Yok böyle bir şey. Ve hiç zannetmiyorum o gazetecinin de böyle bir şey yazdığını, yayınladığını. Yani gazeteci abimizin böyle bir şey yaptığını hiçbir şekilde zannetmiyorum. Hangi gazetede çıkarsa çıksın, kim yazarsa yazsın, eğer hakikaten yazdıysa o yazar da o gazetede cehli mürekkeptir. Yani cehli mürekkebi nasıl çevirirsin? Katmerlisi terkip olunmuş ard arda üst üste. Cehaletten de öte. Eçheldir yani, yoktur böyle bir şey.
Evet. Şeyde diyorlar. Neredeydi? Bir gazetede çıktı. Fakat şeydir diyorlar. Zaman gazetesi galiba değildir diye çıktı diyorlar. Ya öyle bir şey yoktu diye çıktı diyorlar. Doğru. Yok öyle bir şey. Allah Allah.
Ya yok, o kadar geliyor ki mail. Yani Evliya Çelebi'nin orijinali vardı bende. Onda olmadığını biliyorum. Dedim ki ya Zuhuri Danışman'a da bakalım, işi garantiye alalım. Yani bu iddia Zuhuri Danışman'ın 3. ciltti galiba atıf yaptıkları. 52. sayfaya mı öyle bir şey?
Ya Zuhuri Bey ciddi şeydir.
Hayır yani Zuhuri Bey uyduracak hali yok. Biliyoruz, önemli bir şeydir. Yazardır rahmetli. Orada da yok öyle bir şey. Birisi bir de kaynak atmış, biliyor musun? Adamlar diyor ki sen yok diyorsun ama diyorlar bak diyor Evliya Çelebi Seyahatnamesi 3. ciltte var diyor. Yani o ciltte de bir kere boş filan da geçmiyor. O verdikleri sayfada yani öyle bir bilgi yok. Maalesef o dilden dile dolaşan bir uydurmadır. Aslı astarı yoktur. Ama sen ne kadar yok dersen de.